Evet, misafirim Antalya'dan bizim Tahsin'le Yunus'un e, şirketinde bizim çalışan arkadaşlardan bir tanesi. Buradan onlara da en başta çok selam göndereyim ben. Ayağına sağlık önce, hoş geldin. Antalya'dan bayağı giden gelen var bu arada.
Evet.
Takipçilerimiz de çok fazla.
Şu an Tahsingil e, iş yoğunluğundan dolayı gelemediler. E, biz geldik. E, onlara buradan selam söylüyoruz. Takip ediyorlar zaten videoları da.
Murat Bey de burada zaten.
Evet.
Birazdan Murat Bey'e de geçeceğim. Onunla da çekim yapacağız. E tabi Tahsinlere selam gönderip de şimdi Ankara'da da Şahin Çelik abim var. O da e, videoları çok takip ediyor. Acayip kar yağışı varmış saatlerdir. Güzel bir kar manzarası videosu gönderdi. Ona da çok teşekkür ederim. Videolarla teselli buluyormuş. Viva'yı çok özlemiş. Onu da e, bekliyoruz.
Zaten
Gerçi Şahin abi biraz sıkıntılı. Sen e, gelme abi. <laughs> Biraz ara ver abi. Ya da gelirken şansını yanında getir yani.
beş dakika önce Tahsin'le görüştük. Ee, başka bir yerdeydik. Hemen kalkın gidin Viva'ya gidiyorsunuz dedi. Bülent Bey'i buluyorsunuz. <laughs> Selamımı iletiyorsunuz dedi.
Aleykümselam ya. Zaten biz ona buradan bol bol gönderiyoruz. Şimdi Ali abi her geldiğinde, şimdi Ali ile Tahsin daha tanışmadılar, görüşmediler ama bu videolardan dolayı birbirlerine çok selam gönderiyorlar.
Evet.
Bizim fark etmez Ali abi. Tahsin'e, Tahsin de Ali abi. Abi de selam gönderip duruyor.
Bir gün karşılaşırlar mutlaka.
Çünkü karşılaşırlar. İkisi de inşaat işinde aslında.
Evet.
Karşılaşsalar iyi faydaları olur birbirlerine ama bakalım. Ben bunu şeye alayım ya, paraya alayım da izninle olur mu böyle?
Tabii.
Para olarak görelim bari. Kışın onların inşaat devam ediyor mu ki onları?
Anlaşmaları e, yapıyorlar ve turizm sezonu olduğu için kışın inşaat olur. Turizm sezonu başlanmadan toparlanması lazım.
Hmm, doğru diyorsun. Burada da umarım güzel, gerçi imza attıkları güzel büyük projeler var burada ama
Evet.
umarım sağlam çok güzel projelere tekrar imza atarlar burada yani.
İnşallah bekliyoruz onlara.
Çok genç arkadaşlar ve çok pozitifler ya.
Yok.
Ama hepiniz öylesiniz.
Sağ olun.
Hepinizde o enerji var yani.
Teşekkürler. Bu Tahsin'in oyunu zaten. Ee, <laughs> Tek tek burning.
Tabii ya, Tahsin'in oyunu. kırk Burning. Ama yok, Tahsin'de bir de şey var. Kimsenin oynamadığı nereden abuk subuk oyunlar varsa onu buluyor.
Evet, arada oynuyor öyle ama genelde bunu bana alıştıran da odur. Ee, güzel bir.
Bu çok güzel. Bu kırk Burning, kırk Burning'in altılısı güzel.
Bugün ben çok şanslıydım.
Bülent Bey bol şanslar.
Bugün mü?
Size de bol şanslar.
Mehmet Bey hoş geldiniz.
Sağ olun.
<clears throat>
Teşekkürler.
Başladım.
Sen ne yaptın? Nasıl geçti senin?
Çok iyiydi. Yani e, on lirayla başladık. otuz liraya çıktım ben. Ee,
on lirayla otuz bin mi aldın?
yani on lira değil ki on bin lirayla başladım. otuz bin liraya kadar çıktım.
He.
Şu an o yok.
Ben beti on lira zannettim de. Hı.
Ama güzel ekranlar yakaladım şeyden.
İşte yakaladıysan bir de bizimle yakala yani. Şöyle çekiyoruz. Güzel bir ekran alalım yani. Allah'tan bu makineleri Tahsin sevmiyor. Çanları da.
Evet.
Bu E G T'nin içindeki nerede böyle kenarda köşede kalmış, artık yalnızlığa mahkum olmuş oyunlar var, onları buluyor.
Evet. Tabii bu çanlarda şey var. Araları kesiyor ya bazen. Onu sevmiyor o şeyden.
He?
Ben geçen burada misafir kalmıştım sizin.
Hı hı.
Ee, aşağı indim dedim bir bakayım ne var ne yok. Arkadaki tam köşe makineye beş liraya e, yüz elli bin lira grandı düşürmüştü bir arkadaş.
Sen mi düşürdün?
Ben düşürmedim, bir arkadaş düşürmüştü.
He arkadaş, evet evet gördün onu yani.
Evet, gördüm tam o şeyde.
Ama bun, bunların güzelliği o zaten. Betin hiçbir önemi yok yani.
Evet.
Yani az betle oynayan da hayalini kursun yani. Onların da şeyi var ya, büyük ikramiyeleri alma.
Tabii evet, yani şey değil illa.
O yüzden çok güzel yapmışlar bunu.
Ha, dolduramadık. <laughs>
Olsun, dolduramak aldığımız kadarıyla en azından zarar etmedik.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Başladığımız yerdeyiz yani, buralardayız. Tahsin en kısa zamanda bekliyorum. Tahsin, Yunus hepinizi. İki Tahsin. En kısa zamanda bekliyorum yani. E, hafta sonunda çalışmazsınız ya, hafta sonu iki günlüğüne gel. Yeter ki niyet olsun. Öyle değil mi?
Tabii tabii. Çok istiyorlar gelmeyi ama iş yoğunluğundan dolayı gelemediler.
Evet.
Hatta birkaç kez erteledik. Beraber gelecektik.
Hı hı.
Erteledik artık. Eee, ben hatta bir ay önce gelecektim. Rahatsızlandım. Uçak biletimi de yaktım.
O geçmiş olsun ya.
Gelemedim.
Evet, uçak biletini demişken ben bir daha söyleyeyim. Böyle Türkiye'den Kıbrıs'a gelmek isteyenler olursa uçak biletleriyle ilgili e, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana ulaşmanız yeterli.
Evet, fiyatlar yüksek uçak fiyatları.
Uçak fiyatları uçmuş zaten yani. Ha, bu hafta uygun gibiydi ama ondan sonra yine aldı başını gidiyor yani.
Ve bayramda Kurban Bayramı uzun geçiliyor. Ee, orada eşimle çocuğumla gelmek istiyorum çünkü havuz deniz yakın olduğu için burada.
Evet. Ha, buraya mı? Bize mi?
Buraya buraya size evet.
E, çok iyi olur ya. Ay bizim burası da güzel bir yer. Girne'nin merkezinde zaten kaldın gördün yani.
Kaldım oda odalar falan çok güzel.
Ço- çocuk için de çok iyi. Odalar da güzel. E, inşaatçı gözüyle baktın yani. Yan taraftaki otel de tadilatta zaten. Bina komple. Yaza bayağı bir sağlam gireceğiz. Zaten kasino tadilattan çıktı. Odalar da çıkıyor.
Ben diğer yeni kısmı görmedim hiç. Ee, yeni salonunuzu oraya da gezeceğim.
Evet, gelir gelmez zaten şansımıza buna oturduk. Direkt boşalır boşalmaz buna oturduk.
Evet.
Ben de normalde kapatacaktım da muhabbete dalınca kaldı. Birazdan geliyorum, çekeriz artık. Hadi bir çan daha alalım bari de öyle kapatalım. Kaç günlüğüne geldin?
Pazar akşamı döneceğiz.
Pazar akşamı döneceksin.
Kısa evet.
Olsun, kısa ama o yolculuğa değiyor en azından.
Evet fazla ya da bir de fazla oldu mu fazla gidiyor öyle söyleyeyim.
Evet evet. Yo, en güzeli böyle kısa olanlar kısa. Bir de şansın yaver giderse bir daha geliş için heyecan oluyor.
Biz biraz stres atmaya geliyoruz. Bir de kafa dağıtmaya.
Ama iş ama işiniz zor ki sizin ya.
Bizim hep hesap, hesap kitap olduğu için kafamız.
Gerçekten işiniz zor yani. Aynen öyle. Hadi Tahsinlerin işi, onlarınki de çok zor, seninki daha zor.
Evet.
Hep hesap kitap. Tam diyecektim ki hadi Ali abi senin şansına <laughs> biraz atsın, tam attı yani.
Evet.
Adamı düşünmek bile yetiyor yani. Şimdi yanına lacivert de ne yakışır şimdi.
Evet. Kırmızı da yakışır. <laughs> Kırmızı çok yakışır.
Kırmızı, üç tane kırmızı. Üç kırmızı bayağı yakışır yani. Ya olmadı bu kadar. Bizden buraya kadar. Ne yaptık? Ha, yine oralarda gidiyor geliyor.
Evet.
Makine tehlikeli vallahi.
Evet.
Dikkatli ol.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Şansın bol olsun. Görüşürüz.